Sen Nurşah sandım. Yani seni Nurşah sandım.
Fark ettim.
Dayınla yengenin bu hallerine alışsan iyi olur. Böyle bakışları birbirine takılır durur sık sık. Yakın geleceğin halası olarak söyleyebilirim ki kalbin deli taylar gibi atıyor, sesi buraya geliyor. Çok aşıksın sen abi. Senin adına o kadar mutluyum ki.
Çıktı, oldu.
Teşekkür ederim.
Öğrenci dosya. Okula geri dönüyorsun.
Olmaz dediklerin olabiliyor. Bazı şeylerin değiştiğini ben de farkındayım.
Kardeşim iyi misin? Yanakların lamba gibi olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.